Hepinize merhabalar. Twisted Slayer kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizinle birlikte tek hardcore'a başlıyoruz. Gayet güzel bu arada. Evet. Şimdi, şimdi. Ya bu kayıt uygulamasını açınca kaç, kasıyor ya, sinirim bozuluyor ya. Ölür müsün? Heh. Bu arada direkt önceki gibi ilk bölümde ölmeyi düşünmüyorum, onu size söyleyeyim. Valla alfa sürümünü oynadıktan sonra bu sürüm gerçekten cillop gibi geldi yani. Gerçekten. Orada her şeyi tek tek falan yerleştirmek zorunda kalıyorduk. Gerçekten çok zordu. Merhaba. Bu arada bu Fresh Animations yani texture peki. O yüzden böyle hayvanlar göz bebekleriyle bile takip edebiliyor yani. Göz kırpıyorlar, göz bebekleri bile oynuyor yani. Bu, mesela domuzun burnu böyle çekiyordu böyle burnunu gördüyseniz. Gerçekten böyle birkaç tane e, bize yardımcı olan texture pack ekledim. Bu arada hemen bir sürü koyun keselim çünkü ilk geceler gerçekten uğraşmak istemiyorum yani. Çok can sıkıcı oluyor gerçekten. İlk geceler. Özellikle ölmek istemiyorum hiçbir şeyim yokken. Çünkü oyun modu zordan daha zor alınıyor yani. Daha zora alınıyor. O yüzden çok sıkıntı hocam. Hemen. Bulabildiğim bütün hayvanları keseceğim. Bir tane daha koyun bulursam benim çok güzel işime yarayacak. Normalde ben bu oyunu yüz yirmi yüz otuz F P S oynarken kayıt uygulamasıyla ağzına sıçılan bir oyun var yani. Yapacak bir şey yok. Hocam bir koyun daha ya. Gerçekten gece uğraşmak istemiyorum yaratıklarla.
Kayıt uygulaması. Kastırma şu oyunu. Aa, koyun mu? Oğlum, kuş ormanındayız ya. Ben de her şeyi koyun sanıyorum. Ee, başka koyun yok mu? Ya neden? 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 Hemen şuradan koş koş. Koyun arıyorum şu an ya. Allah Allah. Koyun yok lan. Bu nasıl bir oluşum? Harbi ya. Oluşuma. Aa, okey, demir. Hocam. Lan siktir git. Allah ya. Demir gördüm, içinden iskelet çıktı. Ben ne yapayım? Bunlar da şimdi oyun modu gitgide zorlaştıkça daha iyi atmaya başlıyorlar okları. Çocuğunu ıskalıyor şu an. Bak bir koydu direkt üç kalp. Defol git hayatımdan. Aman kodumun. Siktir lan. Ya bir tane daha var orada ya, gel. Ben Matrix'in oğluyum. Aynen. Sen bana bir ok isabet ettiremeyecek kadar aptal bir iskeletsin. Ananı satayım. Abi yapma. Ne zaman gebereceğim? Allah'a şükür ya. Lan öleceğim amına koyayım. Öleceğim. Şuradan bir demir alacaktık. Sıçtınız ağzımıza. İki tane için mi? Anan. Lan bir tane daha iskelet sesi var bak bir yerde, kafayı. Ananın amı. Donanlar birbirine okluyor şu an. İnek dayılar merhaba. Oo, bu ne lan? Hayvan cenneti. Bir koyun yok ama bu cennette. Full niye domuz var lan? Çok domuz var bu ormanda.
Hocam. Amına koyayım. Kaçtı ya. Bende de eğim yok ki. Iskalıyorum ya inekleri falan. Bir isabet ettiremiyorum ha. Ya bir tanecik koyun ya. Ya koyun ya. Lan iki tane vardı. Başka spawn da olmadı mı? Aha ya. Her gördüğüm şey dom koyun sanmaya başladım. Kafa gitti. Bu arada bayağı et kastık yani. Kıtlığımız olmaz. Bu arada yanlışlıkla F üç F dörde bastım. Abi bu ne ya? Takandık kaldık. Şu an gerçekten tıkandık ya. Bir tane bile koyun yok. Bana sapling de mi düşmemiş lan o ağaçlardan? Ya tavuk mavuk. Ben koyun istiyorum. Koyun. Şöyle az huş sapling'i alacağım. Gittiğim yerde huş ağacı olmayabilir. Niye sapling düşmüyor ya? Hı, düştü. Şu an bulduğum her türlü yiyeceği çökeceğim. Bu arada bu texture pack ne kadar doygunluk falan verdiğini de gösteriyor. O yüzden çok iyi. Tamam, şu anlık bu kadar et yetecektir bize. Gece olmadan bir koyun bulsak iyiydi ya.
Gece oluyor bu arada. Gece dışarıda kalmak çok tehlikeli, özellikle ilk günlerde. Koyun bulduysanız ballısınızdır diyeyim yani. Ben iki tane buldum ilk başta, böyle bir seviniyordum. Aslında örümcek bulsam ve öldürsem yaparım ama. Ve koyun yok yani. Yok. Evet, mecburen günü yer altında geçireceğiz. Ben hemen yer altına ineyim ve videoyu durdurayım. Daha sonradan gelirim. Hadi şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, hardcore videomuza devam ediyoruz. Ben videoyu duraklatmıştım. O video duraklatmam ardından bir hafta falan geçti. Size onu söyleyebilirim. Ee, ve videoyu çekmeye devam ettim ve en son burada olduğumu hatırladım. Sonra dışarı çıktım bu riski alıp. Ve koyun buldum. Gördüğünüz gibi şu an yatak yaptım ve uyuyorum. Çünkü yatak gerçekten lazımdı bize. Çünkü hardcore'da geceleri dolaşmak çok tehlikeli gençler. O yüzden. Şu an öyle bir sıkıntımız kalmadı. Koyun buldum çünkü. Hatta bak burada creeper patlamış. Patlamış değil, patladı, daha yeni şey yaptık ama. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Daha çünkü ilk bölüm ama. <laughs> İlk bölümdeyiz. Madene inebilir miyiz acaba diye bir düşünüyorum. Hmm. Hala düşünüyorum. Lan. Hostiktir lan, Legolas'ın yandan çakılmış versiyonu. Evet, hardcore'da gerçekten hardcore. Aynen. Hardcore'da gerçekten çok sağlam damage atıyorlar ya.
Bir örümcek kestim. Hani çünkü dört ip birleştirince de bir yün oluyor. Oluyor. Aman oluyor işte bildiğiniz gibi. Ama bir ip çıktı yani ve daha fazla riski almak istemedim. Neyse şimdi hemen şunlardan daha fazla konuşmak yeter. Şunlardan hemen. Lan ne yaptım ben? Yanına geldim vurmaya başlıyorsun. Defol. Evet, Minecraft Hardcore'da galiba çoğu şeyde agresif mob. Örümcekler mesela sabah yanına böyle dayasam bile arkadan yani vurmuyordu ama oraya inebiliriz. Ama şimdi benim bir yıl önce bir çektiğim hardcore vardı. Onun gibi bitmesini direkt ilk bölümde final vermek istemiyorum. Ben gerçekten tek oynarken hardcore'ları yani tek oynamaya korkuyorum. Onu söyleyeyim size. Çünkü çok sıkıntılı. Gerçekten hayvanın bol olduğu bir yerdeyiz. Ve bizim bizim için iyi bir iyi bir iyi bir konuşamıyorum vallahi. Bu bizim için iyi bir şey. Gördüğünüz gibi yirmi üç domuz eti, üç tavuk eti, inek etlerinin hepsini pişirmiştik zaten. iki tane de balık eti. Bunların hepsini pişireceğim. Kalanları kömürleri de meşale yapıp madene ineceğim. Of yeter. Koy şunları. At ilk önce domuz etlerini. Şimdi. Yatağımız var bak. Yatak sıkıntı değil. Demin bulduğum yer nereydi ya benim? Oradan biraz taş kazacağım. Bak çok güzel yer. Tam ev yapmalık gördüğünüz gibi. Harika. Aa köy. Allah belamı versin ki. Hii, çok iyi çok iyi. Şöyle bir bakalım da var mı demir ya orada? Yok. Köye gidip köylüleri acil kitlemem lazım. İleride var ya büyü, üf, gerçekten büyü yaparken çok işime yarayacak. Kitap takas yapacağız. Şu an iki tanesini bile kurtarsak yeter bizim için. Abi çok iyi şu an. Bekle. Köyde möyde halledersin işlerini. Kır şunu. Köye koşmam lazım. Koş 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 koş. Bu bizim için ileride çok güzel. İki tanesini bile kurtarsak çiftleştirerek hayatlarını devam ettirebiliriz. Ve gerçekten çok güzel bir yer bulduk. Dümdüz bir arazi. Ağaç, etrafları orman. Abi gerçekten çok güzel bir seed. Maden de var yanında. Güzel güzel güzel. Oo bir sürü maden var. Lava pool da var.
Oo. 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 Oo, ben hayatımda hiç bu kadar şanslı olmadım. Aa, bir tane daha şurada demir var. Kömür var. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi şu an. Köylüleri hemen hepsi hapsedelim eve. Ziller, zil çalalım. Merhaba abi. Ee, dayı. Şimdi evde olanları atacağız eve zaten. Golemi şimdilik öldürmeyeceğim. En azından köylüleri hapsedene kadar. Ama var ya, goleme vursaydım hardcore bitmişti bu arada. Niye vuruyorum diye. Yalnız kimse de güç, şey güç, güç aynen. Kimse de meslek yok. Patis. Ver bir tane de zümrüt. Şimdi zümrüt elimize tutalım. Bir şey olanlar gelecektir yanımıza zaten. Satan eğer mesleği olanlar. Vallahi konuşalım. Evde var galiba. İkisi de var hem de. Kitle. Evin arkasında kapı var mıydı ya? Ben hiç bakmadım ki. Şu anlık bu ikisi bile yeter bize gençler. Bunları kilitledik eve. Yani. Evet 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 çok iyi. Tam zil burada. Oğlum demirci yok mu ya bu köyde? Yani olmasın. Bu zaten benim girdiğim yer. Bunu boş ver. Merhaba. Tamam, bu küçüğü de hapsettik. Oo, hayvan. Çok iyi. Gerçekten. Yanımızda kar bir var. Ya ben hayatımdaki bütün şansı kullandım galiba. Bu seed'de. Niye ben fırın koydum? Yanımızda taşlık bir sahil de var. Bu yeni bir biyom olarak geçiyor galiba. Böyle taşlık. Ve kapatacağımız kadar köylü kapattık aslında. Et bakımından da sıkıntımız yok. Zaten yiyecek bakımından şu an sıkıntımız yoktu. Tarla bulduk, hiç kalmadı yani. Köy bulduk zaten. Tarlalar var biliyorsunuz. Hatta burada biz etlerimizi pişmeye bırakalım. Sandık da yapalım hatta. Üç tane yaptık yanlışlıkla. Neyse. Hemen şöyle boş olan her şeyimizi atalım içine. Ya at ya şimdilik şunları. Evet, bunlar yeterli.
Hemen şu köyün yanındaki madenlere girelim biraz. Köy, çünkü ben demiri gördüğümü hatırlıyorum. Evet. Şuradan. Oğlum çok sıkıntılı. Lan karakter oto zıplama. Vallahi kapatacağım ha. Abi daracık bir yer ya, atlasak mı? Dur şurası daha sağlam. Yani kömür var da hayırlısını hesapladım. Oğlum bura ne? Evet, zombi direkt gördü geliyor. Bir nebze büyük bir demir bulduk. Bunları ısıtıp direkt demir kazma yaparız. Yani iki tane de sandıkta vardı diye hatırlıyorum. Hemen kömürleri de alacağım. Bakır mı bunlar? Bakır. Şimdi bakıra gerek yok. Bu nasıl bir oluşum ya? Buraya şu an girmeyeceğim. Gerçekten. İçeride kömür gözüküyor. Buraları meşale yaptıktan sonra iyice aydınlatırız. Orayı da aslında kendi base'imiz haline getirebiliriz. Gerçi ileride olur bu arada. Gerçekten çok güzel hayallerim var. Ölmezsem çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum ben. Evet. Şimdilik bu kadar lootlanmak yeter bence. Bakayım şöyle blok koymadan çıkılıyor mu diye bakıyorum. Yok. Bir zamandan sonra tıkanıyoruz. Toprak var yanımızda. Tamam bak burası bizim için güzel bir yer. Atlar falan da var ya. Abi güzel yer bu arada gerçekten. Buraya bir sürü güzel farm da kurarız. Yapı da kurarız. Her şeyi kurarız. Hemen şuraya da gidelim. Orada çünkü ben birkaç tane daha demir görmüştüm. Şurada bir yerdeydi. Evet. Uy. Harika harika harika.
Görünmeyen yerlerde de varmış. Çok iyi. Gerçekten. Hemen demir balta, demir kazma yapacağım. Kalanla da bir zırh yaparız. Şimdilik böyle bir tane chest plate, başlık falan. Takmalık. Akşam oluyor. Hemen gidip yatalım. Hem köylüler tehlikeye girmesin hem biz tehlikeye girmeyelim. O bak bir bloktan düştüm, bir kalp gitti direkt yani. Ta- Hardcore aşırı tehlikeli. Size onu söyleyeyim. Zaten biliyorsunuzdur. Şimdilik ben yatağımı bir daha almak istemiyorum. Köylüler de bak şimdilik giriyor evlerine. Hemen girin çabuk koş. Tamam bak bu girmiş mesela. Bunu da kapattık. Yani zaten o kadar fazlasına gerek yok. Çiftleştireceğiz. Tamam bu da yatmış. Hemen şöyle kilitlediğimiz evler falan falan. Hemen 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 yaratıklar spawn olmadan yat aşağı. Güzel. Gayet iyi. Kitlemediklerimiz çıkar evden. Onların bir dışı sıkıntı yok. Hemen şuradan demirlerimizi atalım fırına. Harika. Şu an çok güzel gelişiyoruz. Bir tane de zümrüt varmış aklımda. Bayağı da acıkmışız ha. Hemen bir tane kazma yapacağım. Evet. Demir kazma değil mi başarımını da böylece almış olduk. Şimdilik taş kazmamı kullanacağım bu arada. Çünkü demir kazmanın kırılmasını istemiyorum. Tabi elmas falan bulursak yine hallederiz. Bir tane de balta yapmak istiyorum. Ama onu da şimdi kullanmayacağım. Hemen bunu da şöyle koyduk. Tam geri kalanında da bir tane chest plate yaparız. Şu anlık gayet mükemmel bir geliştik. Mükemmel bir geliştik aynen. Şu an ben evlerde falan yaşamayı planlamıyorum. Bu küçük yerde yaşayacağım. Sonradan kendimize bir base kurarız. İlk başta küçük olur. Sonra büyütürüz. Sonra farklı yerlere yerleşiriz. Daha da büyük yaparız. Yani her şeyi yaparız. Size şu anlık onu söyleyeyim.
Hemen şuradan ben az taş toplamak istiyorum. Burada hatta demir falan bulursak çok iyi olur. Yani açıkta olanları toplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Burada bir sürü kömür var. Demiri yok galiba ya. Yok. Demir yok. Burası da güzelmiş yani. Bak çok güzel bir göbek şeyi var aslında. Ulan buraya yerleşek he, gerçekten. Şu anlık pek tehlike kastetmiyor bizim için. Bence buraya yerleşirsek sıkıntı olmaz. Buraları bir gözden geçiririz. Hatta şimdiden yapmaya başlayalım şöyle. Aynen bu arada çok iyi. Duvarları pürüzleyebildiğimiz kadar pürüzsüz yapacağız. Ya merdiven şeklinde. Tabi buraları daha sonradan böyle güzelleştireceğiz. Yani şöyle yapabildiğimiz kadar yapalım. Tam burası bizim ev yerimiz olacak. Yani zaten yerleştiğimiz yerin direkt dibinde. Hemen şöyle bir tane de takımı çek başarımını da aldık. Neyse gençler. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel ilk bölümde çok güzel bir şekilde gelişmeyi başardık. Böyle videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten hardcore çok zor. Ve bunun da devamını istiyorsanız yine like atıp yorumlarda belirtebilirsiniz. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay.